Buradaki öğrencilerimiz bizim mahalle olduğu için taşıma ihalesine taşımaya alınmıyor. üç senedir.
Mecitözü Belediye Başkanı Aylar, ilçe dışında kalan öğrencileri taşıma sıkıntısı çektiklerini belirterek bu sorunun giderilmesini istedi.
Bizim Mecitözü'nde biliyorsunuz sekiz mahallemiz var. altı mahallemiz merkezde, iki mahallemiz ilçenin dışında. Biri yedi kilometre, biri altı kilometre.
İlçenin sekiz mahallesi bulunduğunu, bunlardan altı tanesinin merkezde, iki tanesinin ise ilçe dışında mahalle olduğunu dile getiren Aylar, ilçe dışındaki mahallelerin uzaklığının ise altı ila yedi kilometre olduğunu söyledi.
dört yıl biz Doğu İlkokulu'na taşıma aldık. Yönetmeliğinizde böyle bir madde var. Bu konuyu eğer bir gündeme getirip bu mahallenin sorunu çözerseniz çok iyi olur. Çünkü yirmi yirmi beşe yakın öğrenci mağdur durumda.
İl Koordinasyon Kurulu toplantısında bu mahallelerde bulunan yirmi beş kadar öğrencinin ilçe merkezindeki okullara gidiş gelişlerinde zorluk çektiklerini belirten Mecitözü Belediye Başkanı Aylar, öğrencilerin taşıma maliyetinin yıllık otuz kırk bin lirayı bulduğunu ve belediye olarak bunu karşılama imkanlarının bulunmadığını dile getirdi.
Siz taşıyın.
İşte bizim ona imkanımız yok Sayın Valim. Ee, ikinci kısım İbo'larda kalıyor ama ilkokul kısmı şu anda bayağı büyük sorun yaşıyor. Veliler bu konuda taleplerini ilettiler, biz de ilettik. Ee, ama sorun çözülmedi. Durum. Bunu eğer bir e, bakarsanız çok iyi olur. Çünkü bildiğim kadarıyla yönetmelik değişmedi. Oranın taşınmaya alması yönetmeliğe uygun. Bu konuyu değerlendirirseniz sevinirim.
Vali Mustafa Çiftçi ise mahallelerin mücavir alan içerisinde bulunması nedeniyle Milli Eğitim tarafından taşıma yapılamadığını ancak durumun inceleneceğini söyledi.
Sayın Valim, köy statüsünde olmadığı için iki mahallemiz, yani Milli Eğitim kaynaklı biz onları taşıyamadık bugüne kadar. Yani burada belediyemiz bir servis saatlerini bir yarım saat öne çekerse sanırım bu sorun çözülecektir. Zaten günlük servisimiz oluyor herhalde belediyemizin.
Kaymakam Bey, geçen sene, evvelki sene şöyle söyleyeyim. İşte orada yönetmeliğe uymadığı için şirketin aracının parasını belediye karşılayarak almış ama o da belediye iki mahalle yıllık otuz bin ile kırk bin lirası masraf getiriyor.
Ne yönetmeliğe uymadığı için?
Onu da bizim belediyenin karşılayamadığı için biz önerimiz Kaymakam Bey o zaman yok. Diğer dönemde biz teklif olarak sunmuştuk bu şekilde değerlendirelim diye. Yani olabilirse bu sorun bu şekilde çözülebilir müdürüm. Çünkü daha önce taşıdık.
Peki, baktıracağız ona. Evet. Onu bir inceleyelim o konuyu.